Dinle, biz hiç tanışmadık. Ama benim adım...
Kim olduğunu biliyorum örümcek adam. Gidelim. Yapacak işlerimiz var.
Evet. Ne? Biz hiç tanışmadık mı dedim ben? Aha ne budalayım.
Yardım edin. <clears throat>
Bekle Clay. Örümcek adam. Ajan Quartermain'e yardım et. Ben mahkumlara bakacağım.
Ne? Ben örümcek adamım.
Senin sesine ne oldu böyle?
Of.
İmdat! Biri bize yardım etsin!
Telefon olan var mı? Benimkini diğer pantolonda unutmuşum da.
Kamyonundaki telsiz çalışmıyor. Ve malikanenin sistemleri yok edildikten sonra kurtarıcılar kimlik kartları çalışmıyor. Yakın zamanda destek gelmesini bekleyemeyiz. Bu insanları güvenli bir yere götürmek bize düşüyor.
Uzak dur benden!
Üzgünüm, sadece yardım etme...
Geri çekil yaratık. Belki de bu durumda olmamızın nedeni sensin.
Herkes sakin olsun. Sizi buradan çıkaracağız.
Sen mi? Neredeyse bizi satacaktın. Televizyonda neler söylediğini duydum. Sen kahraman değilsin. Bir hainsin.
Hey! O sana yardım etmeye çalışıyor. Ben de öyle. O konuşan kaptan değil, bir uzaylıydı.
Örümcek adam önemli değil.
Hayır yani ama bu...
Unut gitsin. Herkes dinlesin. Metro sisteminin altındaki taşkın kontrolü tünellerinden birindeyiz. Fazla sağlam görünmüyor. O yüzden bir çökme daha olmadan buradan çıkmalıyız. 1 kilometrede bir çıkış merdiveni olmalı. O yüzden yürümenizi öneriyorum.
Bende ışık var. Bunun bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Örümcek adam önden gidecek. Kurtarma ekibinin gelmesini beklemek isteyenler burada kalabilir. Ama bunu tavsiye etmiyorum.
Yeter, ben gidiyorum artık.
Kimsenin geleceği yok.
Kimsenin geleceği yok, ben gidiyorum.
Hadi gidelim.
Komik bir şey mi var Viper?
İnsanlar kahramanlarına ne çabuk sırt çeviriyor. Ama benim halkım, topluluk, beni kurtarmaya çalışmaktan vazgeçmez.
Yürümeye devam et. Senin gittiğin yer parmaklıkların arkası.
Tamam, siz bunu alın. Ben kaptanla konuşacağım.
Ne? Bizi burada yalnız mı bırakacaksın?
Endişelenecek bir şey yok. Ha, yılan canavarlar dışında.
Pekala, başımız belada ve mesele tünelin çökmesi değil. Böyle şeyleri hissederim ve her yanımızda hissedebiliyorum. Ama oradaki huysuz dostlarımız da olabilir.
Uyardığın için teşekkür ederim.
Kaptan, neden kendini savunmuyorsun? Tüm haberler seni veriyor. Herkes uzaylıyı sen sanıyor.
Senin için daha kötülerini söylüyorlar.
Evet ve korku.